Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden kurtuluş olan
Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr.
Rabbis semavati vel ardı ve ma beynehuma İn kuntum muqinin. Elveda ey şehri rahmet, elveda, elveda ey şehri Kur'an, elveda, elveda.
Affetmen için yalvarıyoruz. Affetmen için yalvarıyoruz.
Seyyid-i kainat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa ra salavat.
Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.